Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı yayınlamış olduğu ilk öğretim ve orta öğretim kurumları bursluluk sınavını yapacağız. Şu anda bu test yirmi beş soru. Bu yüzden yirmi beş sorunun tamamını da çözeceğiz. O zaman başlayalım. Birinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ayaklanmak sözcüğü uyanıp kalkmak, uyanmak anlamında kullanılmıştır? A. Son gördüğümde emekleyen yeğenim ayaklanmış, dolapları karıştırıyor. B. Arkadaşım aylar sonra ayaklanmış ve antrenmanlara yeniden başlamıştı. C. Ev halkı çoktan ayaklanmış, kahvaltı sofrasına oturmuştu. D. Misafirler birden ayaklandı, vedalaşmak yerine dedemi beklemeye başladı. Uyanıp kalkmak, uyanmak. Ev halkı çoktan ayaklanmış. Uyanmak anlamında. Hmm. O zaman cevabımız C arkadaşlar. İkinci soru. Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden biri olan Kapadokya'ya iki bin on dokuz yılında Ekim ayına kadar gelen toplam ziyaretçi sayısı, konuşamadım bak, iki bin on sekiz yılının aynı dönemine göre yaklaşık yedi yüz bin kişi artmıştır. Böylelikle iki bin on dokuz yılında en yüksek ziyaretçi sayısına ulaşarak Kapadokya turizm tarihinde bir ilk yaşanmıştır. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çıkarılır? A. Kapadokya ilk olarak iki bin on sekiz yılında turizm merkezi haline gelmiştir. Bu çıkamaz. B. iki bin on dokuz yılında Kapadokya'ya gelen ziyaretçi sayısı önceki yıllardan fazladır. Bu da çıkamaz. <clears throat> Ya da dur. Ha. Kapadokya gelen ziyaretçi sayısı önceki yıllardan fazladır. Hmm. iki bin on dokuz yılında Kapadokya'ya geldi. Evet evet bu doğru. Daha diğerlerini okumaya gerek bile yok. Bunu yaptık geçtik. Üçüncü soru. Her yazısında farklı bir şehri A'dan Z'ye okumaya amaçlayan gazeteci son yazısında İstanbul'da yer veriyor. İstanbul'a yok İstanbul'u özel yazı ve fotoğraflarla inceliyor. Aslında İstanbul'a yer veriyor. Şehrin sokaklarında dolaşıyor. Müzelerine gidiyor. İstanbul'un spor, eğlence ve kültür yaşamına bakıyor. Dününü, bugününü in... Pardon. Bugününü irdeliyor. Böylece şehrin ulusal ve uluslararası arenada üst, üstlendiği rolleri taşıdığı ağırlığı, ağırlığa mercek tutuyor. Bu metinde alt çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Az önce konuşamadığım için özür dilerim. Tamam, devam edelim.
A. Şehrin farklı kültür özelliklerini araştırmak. Hmm. Değildir. B. Şehrin diğer kültürler, kültürle ilişkisini belirlemek. Ya böyle bir şey gerek yok. C. Şehri her yönüyle anlatmaya çalışmak. Vallahi. Doğru cevap bu arkadaşlar. Neslinsene. Heh. Cevabımız C. Dördüncü soruya geçtik. Bir elmayı ikiye bölüp bir süre beklersek elmanın kesilen yüzlerinin kararmaya başladığını görürüz. Bu renk değişimi kesilen yüzeylerin havadaki oksijenle temas etmesinden kaynaklanır. üç. Elmadaki kararmayı önlemek için elmanın havayla temasını kesmeliyiz. dört. Bunu kestiğimiz elmayı bir poşete koyup vakumlayarak veya suda bekleterek yapabiliriz. dört. Hmm. Bu metinde numaralandırılmış cümlelerin hangisinde koşul sonuç ilişkisi vardır? Ha. Bak. Hmm. Biraz düşüneyim. Bir ya. Yanlışsa da yanlıştır. Neyse. Sonraki sayfaya geçiyoruz arkadaşlar. Çalışmalarının seyrini değiştirecek özel bir yönetim bulduğunu, yöntem bulduğunu düşündü. Nokta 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 bulduğu yöntem yıllar sonra başka bir araştırmacı tarafından kullanılmıştı. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelirse anlam akışı bozulmaz. Buna rağmen düşündü. Buna rağmen bulduğu olmadı. Başka bir deyişle bulduğu olmadı. Özellikle bulduğu, oysa ki bulduğu bulduğunu düşündü. Özel bir yöntem bulduğunu düşündü. Oysa ki buldu. Adam adam bak. Nasıl da kendini belli ediyor değil mi? Şimdi altıncı soruya geçtik. Aşağıdaki dizilerin hangisinde kişiselleştirme vardır? Mavi gökler, yeşil yerler, şehirler. Bir şarkı fısıldayan nehirler. <clears throat> Yaz gelecek, şehir ılık meltemleriyle dinle, dinecek, dalgası uçsuz bucaksız denizin. C. Uzak, durgun göllerden kalkan bir kuğu gibi gönlümün gö- göklerinde keyfince uç bir gece. Anlamadım. Bu çölü andırır belki dört yanın bağrına dönsek yani tribünde. Ha. Altıncı soru. Hangi kişiler? Mavi gökler yeşili.
Kişisel... Aa, Nehir konuşuyor mu? Hoppa. A arkadaşlar, altın cevabı A. Son yarım asırdır edebiyat ve düşünce alanlarındaki çalışmalarla, çalışmalarıyla sanat çevrelerinde ağırlığını ortaya koyan Sezai Karakoç kendisini yaşadığı coğrafyaya adamış ender şahsiyetlerden biridir. Bu cümledeki altı çizili sözün taşıdığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? A. Ölçülü davranmaya dikkat etmek. B. Acele karar almaktan çekinmek. C. Ciddi mesele üzerinde durmak. D. Kimliğini ve kişiliğini kabul ettirmek. Çev- sanat çevresinde ağırlığını ortaya koymak. D. yedi D. sekiz. Farklı dilleri öğrenmek için anam ayağım. Neyse. sekiz. Farklı dilleri öğrenmek için beyin fonksiyonlarını olumlu yönde etkiliyor. Araştırmaları birden fazla dil bilenlerin dikkatlerini daha iyi topladıklarını ve birkaç işi bir, bir arada yapmakta daha başarılı olduklarını gösteriyor. Aynı zamanda öğrenilen her yeni dilin belleği ve karar verme becerilerinde geliştirdiğini, geliştirdiğini ortaya koyuyor. Ya konuşamıyorum tel. Telden konuşamıyorum. Çok özür dilerim. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Hafızanın dil öğrenme üzerindeki etkisi. B. Dil öğrenmenin beynin işlevlerine faydaları. C. Dil öğretmenin iletişim becerilerine katkısı. D. Dikkatin dil öğrenme üzerindeki rolü. B. Yok A. Hafızanın dil üzerindeki etkisi. Dil öğrenme beynin işlevlerinde faydaları. Fayda. Buradaki bir fayda. Araştırma birden fazla dillerin daha topladıklarını ve birkaç işi bir arada yapmakta. Da başarılı bak. Başarılı. Faydalı. Ama diğerlerine bakalım. İletişim becerisinin, iletişim becerisi hakkında hiçbir şey yok. Direkt bulduğumuz zaman çakıyoruz cevabı, geçiyoruz. dokuz. Daha bakalım kaç soru var. Oo. Abo, daha bir sürü varmış. Yaptık mı yaptık. <clears throat> bir. Fındık, fıstık, badem ve ceviz vitamin bakımından çok zengin besinlerdir. Bu besinler dengeli tüketildiğinde bizi birçok hastalıktan korur. Türkiye'nin çoğu bölgesinde yetiştirilen bu yemişler ihracatı önemli bir yer, ihracatta önemli bir yere sahiptir. Ayrıca zihnimizi kuvvetlendirir ve dikkatimizi arttırırlar. Bu metin numaralandırılmış cümlelerden hangisinin düşüncesinin akışını, hangi düşüncenin akışını bozmaktadır? Hmm. Ee, bakıyoruz. bir. Fındık, fıstık, badem ve ceviz vitamin bakımından zengin besinlerdir.
Bu besinler dengesi bir birçok hastalık. Çoğu bölgesinde yetişen bu yemiş. Ya bak, Türkiye'nin direkt birçok hastalıktan koru Türkiye'nin direkt birçok bölgesinde diye sensin lan. on. onuncu soruya geçtik. Bunun cevabı C. Söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Ekranda var zaten. <clears throat> Kakao ağacı Güney ve Orta Amerika'ya özgü olsa da Ekvator çevresinde yer alan nemli ve sıcak iklime sahip pek çok ülkede yetiştirilir. Heh. Yılın dört mevsimi yeşil olan bu ağaçlar on iki metreye kadar ulaşabilir. Kakao ağacı genellikle dört veya beşinci yılında ilk meyvelerini verir. Ah gözlerim. Oval biçimdeki bu mey-, bu meyveler ağacın hem gövdesinde hem de dallarında gelişir ve kavunun büyüklüğünü, büyüklüğüne ulaşır. Bu metinde kakao ağacı ile ilgili sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Ne kadar büyüyebilir? Var. Hangi mevsimde meyve verir? Yok. Cevabı bulduk. Diğerine bak. Geri kalana bakmaya gerek yok. Cevap B. on bir. Kardelen kendine kas, kendine has kokusuyla özel bir bitkidir. Karla kaplı dağ yamaçlarında yetişen bu bitki Ocak ve Mart ayları arasında çiçek açar. Soğuğa dayanıklı olan kardelenin çiçeği kendisine dokunduğunda solacak kadar bu hassas ve narindir. Beyaz kardelenler yaygın olmakla birlikte kardelenin kırmızı ve mor renkli olanları da var. Ülkemizde kardelenin adına yen-, yanı sıra cımbırt, boynu bükük ve değirmen gülü adlı, adları da kullanılır. Bu metinde kardelenlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Her mevsim çiçek açtığına değinmiş. B. Renk çeşitliliğinin nedenine. He. Bak. Beyaz kardelenler yaygın olmak. Ha, değinilmiş. Ender bitki olduğuna. Evet. Yetiştiği koşul. Yetiştiği koşullara değinilmemiş yeğenim. Tamam, on birde. on birde arkadaşlar. on iki. altı asırdır ayakta duran köprüde bakalım. O on bir dakikamız olmuş. Hemen bunu kısa keselim demek ki. altı asırdır ayakta duran köprüde ağır ağır ilerliyorduk. Bir hayli ilginç bir ilginç görünen bir yapının iki yanında sıra sıra dükkanlar vardı. Bu dükkanların üst katları bu da çalışanların evleriydi. Birbirimizi çok iyi tanıyan bir insanla bütün dünyayı işledikleri köprüden. Kral düşünmeye gerek bir, bir hayli ilginç görünen bir insana bütün dünyayı Kafam yandı. Ben D diyorum. Cevap D'dir. Cevap D arkadaşlar. on üç. Dünya çapında ün kazanmış eserlerin seviyesine ancak kendi kültürümüze yansıttığımız eserleri çıkabiliriz. Peki, tamamen kendi kültürümüzü yansıtan bir eser nasıl oluşturabiliriz? Bunun için öncelikle bizim dışımızdaki kültürleri iyi tanımalıyız. Sonra oluşturduğumuz eserleri o kültürler, o kültürlerden izler taşımamasına dikkat etmeliyiz. Bu düşünceyi savunan birbirinden aş-, birbirinin aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez? Birinin. Evrensel giden yol bütünüyle yerli eserler vermekten geçer. on üç değil mi bu? Evet, on üç. Sanatçılar başka kültürlere Aa, beklenmez diyor. Be-, sanatçılar başka kültürlere ait eserleri de takip etmelidir. Evet. Millet duyarlılıkla yazdığımız eserleri dünyada tanıyabiliriz. Dünya şa-, sahnesinde yer edinmek için eserlerimiz farklı kültürlere bak. İzler taşımamasına sizlere anlatmalıyız. Sen bize dalga mı geçiyorsun? on üçün cevabı D. on dört. İki yanda kurutulmuş su kabukları asılı duran kapıdan girerken oldukça neşeliydi. Önlüğünü boynuna geçirdi. Kuşağı belinin arkasına bağlarken mutfak tarafına geçti. Nefise ocağın başındaydı. Onun geldiğini fark etmedi. Bu metinde aşağıdakiler hikaye unsurlarından hangisi yoktur? Zaman, yer, olay, kişi. Kişi var. Bu yüzden bunu eliyoruz. Olay, mutfak tarafına geçti falan filan var. Yer, iki yana kurmuş. Hmm. Mutfak var. Zaman. Hmm. Zaten hepsini eledik. Bir tek bu kaldı. Ce- cevap A arkadaşlar. Yapamıyorum burada ama. Kar yağışının dünya, dünyamız için çok büyük bir önemi vardır. Çünkü kar yeryüzü ve yeraltı sularını besler. Uzun bir süre karla kaplanan bitkiler soğuğun vereceği zararlardan korunarak <clears throat> daha hızlı gelişir. Ayrıca karların erimesiyle barajları dolduran sular elektrik enerjisi üretmek, tarlaları sulamak ve içme suyu elde etmek gibi birçok alanda kullanılır. Bu faydalara dikkate alan Vicente Schaefer okuyamadım. Vin-, Vincente Schaefer bin dokuz yüz kırk altı yılında yapay kar üretmeyi denemiş ve başarılı olmuştur. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Ee, buna değinilmiş. Kar suyun çeşitli alanlarda kullanıldığına değinilmiş. Bu nereye gitti ya?
Buna değinilmiş. Kalem dikilişin önemine değinilmiş mi? Aa, değinilmiş. Karın yağış sürüsü. Cevap D. Dünya sözcüğü aşağıdakilerden hangisinde deyim için kullanılmıştır? Amcamın kararını dünya ve bekleyin be. Tam on altı dakika oldu. Dünya sözcüğü aşağıdakilerden hangisinde deyim için kullanılmıştır? Amcamın kararını dünya bir, bir araya gelse değiştiremez. Onun tek dünyası kitaplarıydı. Kimseyle fazla konuşmazdı. Yaptığı tablolar sayesinde sanat dünyasının takdirini kazandı. Komşularımız kendi dünyalarında yaşanan sessiz sakin insanlardı. Dünya bir araya gelse diyor. Bütün dünya bir araya gelse abicim seni yerler. on altı A. on yedi. Ay yirmiye geldik. yirmi beşinci soruya az kaldı demek ki. on yedi. Hayatta bir hikaye, hayat bir hikaye ise önemli olan hikayenin sayfa sayısı değil, ne kadar güzel olduğudur. Aşağıdakilerden hangisi anlamca bir cümleye en yakındır? Hedefler gerçekleştiğinde hayat anlamlı hale gelir. Doğru zamanda en yakındır. Hı. Yani en yakın olanı bulacağız. Hı. Yakın değilsin. Ya ben bu kalemi kullanamıyorum ya. Doğru zamanda alınan kararlar yaşamı kıymetlendirir. Hayat değerli kılan uzun sürmesi değil, iyi yaşamasıdır. Zamanı iyi kullanmak yaşam süresini uzatır. Hmm, hayatı değerli kılan uzun sürmesi değil, iyi yaşamasıdır. Ne kadar güzel olduğudur, iyi yaşamasıdır. Oba, cevabı bulduk. Çakıyoruz cevabı, geçiyoruz sonraki soruya. Cevap C arkadaşlar. Güneşli bir yaz sabahı or- orada uyanmak çok güzel. Daha şimdiden gün boyu karşılaşacağım güzelliklerin heyecanıyla doluyum. Bu şehir upuzun kumsallar, kumsalları ve yemiş yamaçları süsleyen bahçeli evleriyle beni her zaman etkilemiştir. Dağ ile deniz buluşturan Karadeniz'in bu en konuşamıyorum. <clears throat> Bu en güzel şehrinin seyir tepesinde izlemek ben de bam izlemek bende bambaşka hisler uyandırdı. Metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Abartılı ifadeyle yer verilmiştir. Karşılaştırmanın yapılma, yapılmışlar, kişisel görüş içermektedir. Duygu belirten ifadeler vardır. Duygu belirtmiş, kişisel görüş yapmıştır.
Karşılaştırma yapmıştır. Emin değilim arkadaşlar. O kadarını da siz yapın yani. O kadar ben yapıyorum bunları. Siz de biraz araştırın bakın yapabiliyor musunuz? Cevap B bana göre. Çektiği filmlerle birçok ödül alarak dünya çapında ün kazanmış yönetmen. Aynı zamanda resim sanatına ilgisiyle de bilinir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında iki bin yılından iki bin on dörde kadar yaptığı resimler Roma'da bir galeride sergileniyor. Bu metinde söz edilen yönetmenle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tanınmış, tanınmış bir yönetmen olması söylenebilir. Resimlerini Roma'da yaptı. Galeride sergileniyor. Hayır. Söylenemez. Cevap B arkadaşlar. Çaktık cevabı, geçiyoruz. Aşağıdaki cümlenin hangisinde iş kılış bildiren bir eylem vardır? Aha. Geldik benim sıkıntıya girdiğim kısma. Hmm. Aşağıdaki cümlenin hangisinde iş kılış bildiren bir eylem var? Balkondaki elmalar hava sıcak olduğunda çürümüş. Arkadaşım Erzurum iklimini çok çalış çabuk alıştı. Alışmak, çürümüş. Süleyman Çavuş'u görmek için bayramda köye gittik. Küçük kardeşim son duvarlarını dün akşam karalamış. Çürümüş, gittik. Kendi kendine olan bir şey bu. İki tane var. Benim kafam kayış, karıştı yani şu an. Burada çocuk karalıyor. Gittik diyor. O aman işaretli gitsin. Bak bunu da şu on sekiz, on sekize yirmiyi kendiniz bakın biraz araştırın. <clears throat> Az kaldı, az kaldı. E gelmişiz zaten sonra. Oba. Oba, cevap anahtarımız da varmış. Şaka şaka. Bakmadım. yirmi bir. Bir yüzme yarışında Türkiye, Almanya, Fransa ve Portekiz'den yüzler katılmıştır. Yarışmayla ilgili bilinenler aşağıda verilmiştir. Yarışmaya Türkiye, iki diğer ülkeler birer yüzüyle katılmıştır.
Ben bunu nasıl okuyacağım? Bu çok uzun. Bismillah. Yarışmayı hiçbir yüzücü aynı sırada bitirmemiştir. <coughs> Hmm, Türk yüzücülerden biri yarışmayı beşinci sırada tamamlamıştır. Alman yüzücü yarışmayı Portekizli yüzücünün hemen önünde tamamlamıştır. Türk yüzücülerden biri yarışmayı Fransız yüzücünün hemen önünde tamamlamıştır. Yarışmayı dördüncü sırada tamamlayan Fransız yüzücü değildir. E ama hadi bakayım, yorumlarımız açık, tartışın bakayım. Bu sorunun cevabı nedir? Hadi bakayım, araştır. Tartışın hadi. Yorumlarda bunu tartışın, cevabını bakacağım hepsine. Bakın yirmi bir. yirmi birin cevabına bakın. yirmi iki. Haber, bildirme kipleri fiilin zamanını belirten ve cümleye zaman anlamı katar. Açık cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir örnek yoktur? Her, sa- Her sanat yapıtı ortaya çıktığı uygarlığın yaşama biçimini yansıtmalı. Selimiye Camisi Osmanlı döneminin klasiği. Romalılar taş tuğla mimari kullanarak birçok. Mısır piramitlerinin yapımındaki gizem günümüzde araştır. Söylemeye gerek var mı? Çakıyoruz cevabı, geçiyoruz. Az kaldı, az az. Ah. İnan anlamadım. Yarın pazar olmasını verdiği rahatlıkta terasta karşımda oturuyoruz. Hava bir hayli serin, hırkamı da yanıma almayı unutmuştum. Hava bir hayli serin. Hırkamı da yanıma almayı unutmuştum. Kardeşim üşüdüğümü fark edip omzuma bir şal veriyor. Bu metnin numaralandırılmış sözcüklerden hangisinde çekimli fiil değildir? Şimdi çekimli fiil neydi? Oturuyoruz, serin, unutmuşum, veriyor. Şey var, direkt serin. on üç B diyorum ben ya. on üç değil, yirmi üç. Aha. Bir dakika. Nerede o, nerede o, nerede o, nerede? Zoomlama nerede?
Bak ben bunu nasıl yapacağım ya? Bak. Gelecekteki bütün Türk halkının meslek. Sanayi olması lazım buraya. Dur dur. Mühendisliği de siz bunu sanayi olarak görün. Şimdi ilk zamanlar dedemden yadigar kalan piyangonun başına oturur. Yok, piyanonun, piyango demişim. Piyanonun başına oturur saatlerce beklerdim. O dönemler beste yapmak benim için oldukça güç bir işti. Müzik tecrübem arttıkça bu bir süre kısalmaya başladı. Şimdilerde bu besteyi oluşturmak daha az zamanımı alıyor. Elbette bu süreçte bestelerimi birbirine veya bir olaya adamak hem beni motive eder hem de işimi kolaylaştırır. Notaları, notalar bir şekilde akıyor ve bu akışı yorumlayarak ortaya farklı ritimler çıkarıyorum. Adamsın. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermek amaçlı yazılmıştır? Hmm. Bestelerimizi günün hangi saatlerinde yaparız? Yo. Size müzik dünyasına ne zaman adım attınız? He. Ben amacım. Bestelerinizi oluştururken zorlanır mısınız? Bu burada kaldı. Müzik yöneticisinin müziğe yönelmenizde sizi etkileyen kimdir? Ha, bu olmadığına göre cevabı çaktık, geçiyoruz. Geldik sanayi mesleğine. Sanayi ama şey elemanı alınacaktır. Şirketimiz bünyesinde çalışmak üzere sanayi, ya aman. Bunun da evet heyecanım kaçtı ya. Makine mühendisi alınacaktır. Türk Metal Sendikası. Aranan şartlar. İleri seviyede İngilizce ve Almanca bilmek. Yusra hocamız sağ olsun. Alandaki yenilikleri takip etmek. Gelişme, gelişime açık olmak. Ek çalışmalarına yatkın olmak. Seyahate yok seyahat engeli bulunmamak. Esnek çalışma saatlerine uygun olmak. Halkla ilişkileri kuvvet halkla ilişkileri kuvvetli olmak.
Acaba gerçek bir web site midir lan bu? Videodan sonra bakacağım. Bu ilana göre gerçekten hangisine alınacak kişilerin bulunması gereken özelliklerden biri. İşiyle ilgili.
Sevdiğin seslere kulak ver.
Eyvah.
Çalma listelerine indir, gittiğin her yerde çevrim dışı
Bir dakika. Nerede şu? Video şarkının bitti arkadaşlar. yirmi sekiz dakika olmuş. yirmi sekiz dakika olmuş. Bu ilana göre aşağıdakilerden hangisi işe alınacak kişilerin bulunması gereken özelliklerden biri değildir? İşle ilgili güncel bilgilere sahip olmalıdır. Ay, işle ilgili bilgisayara sahip olmalı. <clears throat> İletişim beceri güçlü olmalıdır. Evet. Liderlik özellikleri taşımalıdır. İşbirliği yapabilmelidir. Ve cevabımız C arkadaşlar. <clears throat> Bütün soruları çözdüm. Cevap anahtarına baka cevap anahtarı da burada bakabilirsiniz. Hepsini çözdüm teker teker. Bu video bu buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Notumu bekliyorum.